Bu baseni. Bugün sıcak. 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 Bugün platense O tibeyes plafki. Mayon var mı? O kupalnik. Yüzme biliyor musun? Tiyoniş Plavaç. Dalabiliyor musun? Tiyoniş niryaç. Suya atlayabiliyor musun? Tiyoniş piriget vodu. दुशिया रस दिवाल गिया वादा खो वादा छया वादा चौप लाया Меня холодно. Су -су Вода слишком холодная. Я сейчас выхожу из воды.